Herkese merhaba. Endonezya'da birçok yemek vardır. Bugün siomay veya chicken dumpling yani tavuklu mantı adında bir aperatif yapmak istiyorum. Çok kolay, çok lezzetli ve eminim çok seveceksiniz. Malzemeleri Türkiye'de bulmak çok kolay. Hadi başlayalım. 500 gram tavuk göğsü. Mutfak robotunda normal kıyma gibi tavuktan kıyma yapacağım. 200 gram karides. Karides isteğe bağlıdır. Seviyorsanız veya alerjiniz varsa balık fileto kullanabilirsiniz. Deniz ürünleri malzemeyi daha lezzetli yapmak için. Şimdi 3 sap taze soğanı küçük parçalara bölün.
Cinta, tanah tumpah darahku yang mulia, yang kupuja sepanjang masa.
Robotta çekilmiş malzemeyi bir kaba koyun.
Aman dan makmur.
Şimdi bir havuç rendelenmiş. Bir yemek kaşığı iç malzemeye koyarak geri kalanını üst süsleme olarak alacağım. Taze soğanı da ekleyin. Şimdi bir yumurta beyazı ekleyin. 3 diş sarımsak. 5 yemek kaşığı tapyoka unu. Doğal aroma için tuz, karabiber, 1 yemek kaşığı susam yağı, 1 yemek kaşığı istiridye sosu, 1 yemek kaşığı soya sosu ve biraz şeker eklemeyi unutmayın. Tüm malzemeleri iyice karıştırın. Şimdi burada yufka var. Normalde yufkayı yuvarlak veya kare kesmeliyiz ama üçgende olur. Siomay iç malzemesinden bir yemek kaşığı alın ve şekillendirin.
Maju tak gentar, hak kita diserang.
En sonunda kalan havucu üst süsleme olarak kullanın. İçinde pişirme kağıdı olan buhar kabını önceden ısıtın. Siomayı yaklaşık 30 dakika buharda pişirin.
Bergerak,
Sonra pişirme süresi boyunca sosu hazırlayabiliriz. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, yağ ısınınca 3 yemek kaşığı acı sos, 2 yemek kaşığı sriracha, 1 yemek kaşığı beyaz sirke ve karıştırın. Sonra 1 tatlı kaşığı şeker, en son 1 tutam tuz. Tekrar karıştırın. 1 yemek kaşığı mısır nişastası ve su hazırlayın.
Untuk negara masa yang akan datang.
Nasıl? Çok kolay değil mi? Baharatlı sosu sevmiyorsanız yer fıstığı sosu veya yoğurt ile değiştirebilirsiniz. Öyleyse kendi tarzınızı bulun.
17 Agustus
Şimdi deneyelim.
itulah hari kemerdekaan kita.
Harika olmuş. Çok lezzetli. Sarımsak aromasını çok güçlü hissediyorum. Karides ve tavuğun dokusu çok yumuşak ama dişe de geliyor. Bunu kesinlikle denemelisiniz.
Kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia.
Wow. Bu siomayı çok seviyorum.
Tetap sedia membela.
Afiyet olsun. Ayrıntılı tarif için Instagram hesabımı takip edin ve YouTube kanalıma abone olun. Unutmayın.